Çok beğenilen ve tekrar bölümlerini çekmemiz için çok istek alan Pehlivan Magazin programına bir yıl sonra tekrar başlıyoruz. Ve bu güzel programa tekrar Nedim Gürel'le başlıyoruz. Nedim, programımıza hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz de Gölcüğümüze hoş geldiniz.
Biz bu çekim için Nedim'in memleketi Gölcük'ü seçtik. Nedim, ben sorularıma başlıyorum. Hazır mısın?
Hazırım, buyurun.
Nedim, kariyerindeki en güzel güreş anı ve en güzel yeniş anı hangisiydi?
Ee, kariyerimdeki en güzel yeniş anı bu sene Kumluca'da Orhan Okulu'yla yaptığım müsabakaydı. Ee, orada kendime inanmıştım. Güzel bir kas kanadı oyunuyla güzel bir netice almıştım. Orada e, mutlu olmuştum yani. Güzeldi yeniş anı.
En güzel güreş müsabakan hangi müsabakaydı?
En güzel güreş müsabakam yine onu söyleyebilirim ya şu ana kadar. Evet.
Peki en talihsiz müsabakan, karşılaşman?
Ee, iki bin on beşte yine talihsiz derken e, Sinan Kaya'yla bir müsabakam olmuştu yani. O sene hiç çalışamadan Kırkpınar'a gitmiştim. O zaman bir iki e, başa alınıyordu. Ben o, o müsabakaya çıkmadan önce yine zorlu maçlar yapmıştım. E, ben kendi açımdan en talihsiz müsabakam onu görüyorum yani.
Peki Nedim Gürel'in örnek aldığı idol baş pehlivanı kimdir?
Örnek aldığım, ben çok ufak yaşlardan beri e, Recep Karacı'yım. Her zaman onu kendime idol olarak görmüşümdür. Recep Kara.
Peki en iyi usta kimdir?
En iyi usta illa başpehlivan mı olacak?
Geçmişte baş pehlivan olsa iyi olur. Olmasa da olur yani. Yani bir baş pehlivanın ustası olsun yeterli.
Ee, bana göre en iyi usta İrfan Şen ya.
Peki en çalışkan baş pehlivan?
En çalışkan başpehlivan Şaban Yılmaz'ı biliyorum. Belgesellerini de izledim. Gerçekten yaşına rağmen durdurak bilmiyor, çok çalışıyor.
Peki başarı kıstasına göre en az çalışan baş pehlivan? Biraz başarılı, biraz az çalışıyor. İçinde vardır belki.
Ee, en az çalışan, şimdi düşünmem lazım ya. Bizim Yıldıray Çırak çok çalışmaz ama başa çıktı bu sene. <laughs>
Peki en obur baş pehlivan, yemekleri en seven,
Ee, Recep Kara ya. Bu da söyleyebilirim.
en cömert,
Serhat Balcı da az değil yani. Çok aşırı yemek yiyor. <laughs>
en cömert, eli açık baş pehlivan.
Abdullah Güngör. Sürekli yani etrafında gördüğü hani çoluğa çocuğa alt boylardaki çıraklara sürekli aldığı yolluklardan dahi bir dağıtım yapıyor yani.
Peki en çok konuşan baş pehlivan?
En çok konuşan.
En çok konuşan kimi söyleyeyim ya? Fatih Çakıroğlu. <laughs>
En az konuşan, sessiz.
En az konuşan yine Recep Kara ya. Çok konuştuğunu bilmem. Gerekmedikçe konuşmaz yani.
Konuşurken en çok abartan, heyecanlı konuşan diyelim ya da muhabbeti güzel.
Başpehlivan yine Fatih Çakıroğlu.
En şık giyinen kim Nedim?
En şık giyinen başpehlivan ee, Balabanların stili iyi ya. İsmail Balaban diyeyim ya.
En kötü giyinen, tersi bu sefer.
Ya Hasan Tuna ustamızı ben de söyleyeceğim ama son gördüğüm Elmalı güreşlerinde birazcık kendini düzeltmiş. <laughs>
Biz de aynısını söyledik ustamıza. Ustam e, ör, e, bakmış bizim programa belli. Son giyimi çok iyiydi, düzeltmiş kendisi de. E, en sert güreşen, en darbeli güreşen baş pehlivanımız.
Ya güreş yaptığın sürece ben Ekrem Yavuz'u tek geçiyorum ya. Çok sert güreşiyor hakikaten yani. Yıldızları saydırıyor adama yani.
Peki güreşmesi en rahat isim, darbesiz.
<laughs> Darbesiz yani güreştiğim yani yine Recep Kara diyeyim yani. Recep abiye vurmadıkça ya da hani sert girmedikçe o da öyle sert girmiyor yani kişiye.
En sevdiğin yemek.
En sevdiğim yemek, ben patlıcan musakkayı çok severim. Makarnayı da severim. İkisini söyleyeyim.
Yağlı güreşten ilk kazandığın parayla ne satın aldın?
Sizin geçmiş programlarınızda izledim. Ben bunu çok derin düşündüm. İlk kazandığım parayla e, Ericsson A bin on sekiz vardı ya.
Evet.
Onu almıştım. Hatta fiyatını bile hatırlıyorum. yirmi beş liraydı o zaman. O telefon, onu almıştım. Hani hafızamı zorladım. Sizin geçmiş programlarınızdan onu hatırladım yani.
Şimdi Kocaeli'lisin Nedim. Sence bu şehrin yağlı güreşteki en efsane ismi kimdir?
Ya sadece Kocaeli ile özdeşleştirmemek lazım. Ahmet Taşçı.
Kesinlikle.
Gerçekten yağlı güreş camiasının hani yaşayan efsanelerinden rekoru kırılamayan e, çok büyük bir usta. Hatta ondan sonra kemeri alabilen kimse gelmedi. Siz de biliyorsunuz. Ahmet Taşçı.
Nedim, e, şimdi özel sorulara geçeceğiz biraz. E, Ordu Büyükşehir Belediyesi'nde güreşiyordun. Bu sene Gölcük Belediyesi'ne geldin. E, kendi belediyenle, kendi doğduğun şehirle anlaştın. İnsanın kendi şehrini temsil etmesi, kendi şehrinin ismini bütün şehirlerde duyur- duyurması nasıl bir duygu?
E, çok güzel bir duygu. Dediğiniz gibi iki sene Ordu Büyükşehir'deydim. E, Gölcük Belediye Başkanım Ali Yıldırım Sezer göreve geldiğinden itibaren e, benimle konuşup e, Tekrar Gölcük'e gelmem konusunda çok hızlı davrandı. Kırkpınar arifesinde hani bu sene bizim adımıza güreşmen lazım diyerek tabii Ordu'daki ustalarımızı da Recep abimizi de yani başkanlarımızı da kırmadan müsaade alarak Gölcük'e transferim gerçekleşti. Tabii e, tabiren taş yerinde ağır. Kendi memleketim adına güreşmek bana e, mutluluk veriyor. Çok güzel bir duygu yani.
Son olarak şunu sormak istiyorum Nedim. Ata Sporu Yağlı Güreşler sayfamızı nasıl buluyorsun? Bizi nasıl değerlendirirsin? Torpil yapmana da gerek yok. Ne düşünüyorsan?
Ya sosyal platformun bence en aktif sayfasısınız. Ee, ta çıkıp Gölcük'e gelmenizden de anlaşılabilir. E, siz olmasanız güreş çok uç kitlelere dahi ulaşamaz bence yani. Atıyorum e, ücra ilçelerdeki insanlar bile sizin sayfanızı takip ederek e, güreş takip ediyorlar. Size çok teşekkür ederiz. Çok aktifsiniz yani.
Biz de düşüncelerinden dolayı, güzel sözlerinden dolayı Nedim Gürel'e çok teşekkür ediyoruz. Biz de burada çok iyi ağırladı kendisi. Biz bir sonraki program için hepinize hoşça kalın diyoruz. Teşekkür ederiz Nedim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.